Sanat tarihi alanında çalışan insanlara geçmişe ait sanat eserlerini incelemek neden önemlidir diye sorduk ve aldığımız bazı cevapları derledik. İlk sorduğumuz kişi sanat tarihinin sadece geçmişle alakalı olmadığını, şimdiki zamanı da kapsadığını düşünüyor. Sanat tarihi derslerinde öğrencilerinin hangi dönemden bahsediliyorsa o döneme ait koşulların ne olduğunu anlamalarını sağlamaya çalıştığını, o dönemde gerçekleşen olayların gerçekleşme sebepleri ve bugün yaşadıklarımız arasında bağlantılar kurmayı denediğini söylüyor. Nereden geldiğimiz, içinde bulunduğumuz kültür, savunduğumuz fikirlerimiz. Bunların hepsi incelediğimiz ya da beğeniyle izlediğimiz sanat eserlerinde gizli. Bugün kim olduğumuzu anlamak istiyorsak geçmiş dönemlerdeki sanat eserlerini incelemeliyiz diyor. Bir başkası ise sanatın arka planda günlük hayatımız hakkında bilinçli olmadan bile olsa bilgi sahibi olmamızı sağlayan, nasıl okunması ve anlaşılması gerektiğinin bilinmesi zorlu bir lisan olduğunu düşünüyor. Görsel bir dünyada yaşadığımız için sanatı okuyup yazabilmenin en az bir kalem ve kağıtla okuma yazma öğrenebilmek kadar önemli olduğunu belirtiyor. Bir diğeri, sanat eserlerini incelediğimiz zaman farklı yerlerde, farklı zamanlarda yaşamış insanlar arasındaki bağlantıları daha iyi anlayabileceğimizi düşünüyor. Bir başkasına göre, geçmişe ait sanat eserleri sayesinde o dönemlerde yaşamanın ne anlama geldiğini anlıyoruz. O gün yaşayan insanlarla empati kurabiliyoruz. Böylelikle o günkü kültürel ya da dini bağlamı daha derinlemesine kavrayabiliyoruz. Ve bunların zaman içinde değiştiğine de tanıklık edebiliyoruz. Batı kültüründe yetişmemiş biri içinse farklı kültürlerin geleneklerinin de araştırılması elzem. Her şeyin ayrıcalıklı Avrupa sanatı penceresinden incelenmemesi lazım. Çünkü farklı kültürlere ait pek çok iyi sanat eseri ve sanatçı olduğu bir gerçek diyor. Bir başka sanat tarihçisi de geçmişe ait sanat eserlerini incelememizin sebebinin insanlığın yaratıcılık potansiyelinden etkilenmemiz olduğunu ve bir bakıma nereden geldiğimize dair inanışların peşine düştüğümüzü söylüyor.
Son olarak diğer bir sanat tarihçi de diyor ki, sanat insanlığın ötesinde bir belge niteliğinde. Sanat sayesinde geçmişe seyahat edip o zamanlarda yaşayanların nelere önem verdiklerini anlayabiliyoruz. Nelere değer veriyorlardı, nelerin kayda geçmesi ve gelecek nesillere aktarılması gerektiğini düşünüyorlardı. Geçmişe ait sanat eserlerini incelediğimizde insanoğlu olarak kendimizi daha iyi anlayabiliyoruz. Hoşça kalın.